Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. AK Parti'de İstanbul, Ankara ve Adana başta olmak üzere adayların açıklanacağı tarihte netleşme başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan meclise devam eden bütçe görüşmelerinin tamamlanması sonrasında yapılacak ilk grup konuşmasında adayları açıklaması bekleniyor. Kulislere göre bu tarih 27 Aralık. Tam Adana televizyon ekranlarında canlı yayınlanan Ceyhan Spor deplasmanda Anamur Belediyespor ile karşı karşıya geldi. Bal Ligi 7. grupta mücadele eden Yeşil Beyazlılar puanını 13'e çıkararak 9. sıradaki yerini korudu. 90 dakika boyunca mücadeleden hiç korkmayan Ceyhan Spor 1 puan alarak evine döndü.
Evet sevgili spor severler, heyecanlı dakikalar bu dakikalar.
Ceza alanına doğru gönderdi Kaptan Burak. Sefa'ya kazandırmak istedi. Top bir kez daha taca gitti ve taç atışını Anamur Belediyespor kullanıyor. Son dakikalara girilirken Anamur Belediyespor hata sol taraftan geliyor. Evet, orada bırakmıyoruz Taner Kaçıran'la sevgili spor severler. Ceza alanına doğru gönderdi Gökhan, müdahale. Aman aman çocuklar ve out. Derin bir nefes aldık son dakikalara girilirken. Evet sevgili spor severler. Canımızı dişimize taktık Anamur'da. Muhteşem bir mücadele var. Hepinizin ayaklarına sağlık. Hepinizi yürekten öpüyoruz. Pes etmedik. Karaman'da 4 golle 3 puan alıp evimize geldik. Anamur'da da istediğimiz skoru aldık ve karşılaşma sona erdi. Maçın hakemi son düdüğü çaldı. Anamur'da 1 puanla dönüyoruz Ceyhan'a sevgili spor severler.
Adana'da depremzedeler için yapımına devam eden TOKİ konutlarında peyzaj çalışmaları başladı. Gelecek ay içerisinde kent genelinde 1000 konutun hak sahiplerine teslim edilmesi planlanıyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerin can kayıpları ve yıkımlara yol açtığı Adana'da TOKİ tarafından yapımına başlanan 12.500 kalıcı konut ile 2.500 köy evinin inşası hızla sürüyor. Memur olarak girdiği Yumurtalık Belediyesi'nde başkanlık makamına kadar yükselen Turgut Erişmen, Yumurtalık'ı hak ettiği noktaya taşımak için yeniden elini taşın altına koydu. Başkanlığa aday adaylığını açıklayan Erişmen, daha önce yaptıklarım ortada ancak daha iyisini yapabilirim. Yumurtalık'ın kaderini hep birlikte değiştireceğiz. Halkıma hizmetkar olmak için yola çıktım dedi. Yüreğir halkının teveccühüyle 4,5 yılı aşkın süredir ilçe ve hemşehrilerine hizmetkar olan Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, ilçenin her mahallesini adım adım gezerek esnaf ve vatandaşlarla olan gönül köprülerini kuvvetlendirmeye devam ediyor. Son olarak 19 Mayıs ve Başak Mahallesi'nde esnaf ziyareti yapan Başkan Kocaispir, hemşehrileriyle sohbet ederek işlerinde kolaylıklar ve bereketli kazançlar diledi. Tevazu ve samimiyetiyle büyük küçük herkes ile gönülden iletişim kuran Başkan Kocaispir, esnaf ziyareti sırasında karşılaştığı komşularıyla hasbihal etti. Onların görüş ve önerilerini dinledi. Cumhuriyet Halk Partili Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, tam tersine Şakirpaşa Havalimanı çerçevesiyle genişlemeye ve gelişmeye müsaittir. Adana Şakirpaşa Havalimanı 64 yıldır hiçbir hava koşullardan etkilenmeyen ya da hiçbir kazaya maruz kalmayan, deprem sırasında stratejik önemini bir kez daha göstermiş, deprem bölgesindeki tüm illere tüm lojistik ulaşımın sağlandığı bir havalimanıdır dedi.
Burası bütün afet bölgelerinde havalimanları devre dışı kalırken hem lojistik anlamda, ulaşım anlamında insanların sevk edilmesi, buraya yardımın ulaşması anlamında en önemli ve stratejik havalimanlarından biridir. Cumhurbaşkanı bile bu havalimanını kullanmak durumunda kaldı. Derhal bu sevdadan vazgeçin. Adana Havalimanı önemli bir havalimanıdır. Burayı kapattırmayacağız.
Kozan Aile Destek Merkezi tarafından dezavantajlı kadınlara yönelik kuaförlük ve dikiş nakış kursu açıldı. Kursa 24 kadın katıldı. Kursun bitimiyle meslek sahibi olan kadınlar yapılan törenlerle sertifikalarını aldı. Belgelerini Kozan Kaymakamı Bahattin Alp Arslanköylü'nün elinden alan kadınlar çok mutlu oldu. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar.